Şimdi bunu da şöyle... Ay Fatih! Fatih oğlum koş!
Ne oldu anne?
Ay sandalye kırıldı, görünmez kaza.
Görünmez kaza mı? Anne bu sandalye kırılmamış, imha edilmiş ya.
He oğlum evet ya. Neyse ben bunu marangoza götürürüm artık.
Tamam ben hallederim, hallederim.
Yok yok ben götürürüm. Ee, bana da macera alıyor zaten. Bak aklın gider. Geçen gün marangoza giderken yanımdan bir araba geçti var ya aklın gider.
Harbi nasıldı?
Böyle üstü açık, ateş kırmızısı, jantları büyütmüş ince lastik. Fenaydı.
Aa biliyor musun arabayı? Yanında oturuyor bizim.
Ha işte bak ben böyle marangoza giderken tam gaz bir bastı böyle her yer toz duman tamam mı? Ondan sonra meğersem adamın karısı hamileymiş, onu hastaneye yetiştiriyormuş. Yani demem o ki sen de evlen artık.
Anne buradan buna yine nasıl bağladın ya?
Oğlum o araba hikayesi yalandı. Ben senin ilgini çekebilecek bir konuyla başlamak istedim.
Anne saçma sapan konuşma tamam ben istemiyorum evlenmek falan ya.
Allah Allah evlenin oğlum.
Ya kaç kere daha söyleyeceğim annem. Bekarlık sultanlıktır.
Ama oğlum bak bir ara Avusturya kralı ile bizim sadrazam denkti. Yani sen sultanlık falan diyorsun ama o, o camiaya göre değişiyor yani onlar.
Anneciğim tamam Allah aşkına ben gidiyorum hadi ya. Tamam.
Nereye gidiyorsun ya?
Kutaylara gideceğim.
Kutay demişken bak Kutay geçen sene evlendi, tak bu sene çocuğu koydu. Demek ki herkes yanılıyor olamaz.
Anne benden sen ne istiyorsun ya?
Lan daha ne diyeceğim? Yazılı mı vereceğim? Torun istiyorum işte.
Ya yapmayacağım torun falan.
Yapmazsan yapma.
Gidiyorum ben.
Siktir git.
Aa! Bir anne çocuğuna bunu der mi? Ayıptır be. Ayıp. Yüzüne baka baka küfür. Ayıp. Ayıp. Allah'ım ya. Allah da oluyor be.
Yavaş yavaş gel, gel hayatım gel.
Ne oldu?
Şöyle geç bir saniye. Sürtme bir yere bak, sürtme.
Tamam.
Tamam. Geç şöyle geç.
Eh, tamam beni bir park etsene sen.
Şöyle yavaş.
Park et.
Tamam şöyle geri geri gel, geri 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 bırak bana.
Tamam. Sensör sesi yapıyor delireceğim.
Tamam, rahat mısın?
Of rahatım, rahatım.
Beline yastık vereyim mi?
Hayır çok rahatım. Karışma ne olur tamam.
Tamam <laughs> abi Kutay sizin ne işiniz var burada?
Size geldik.
E ben de size geliyordum.
E biz evde yokuz.
Görüyor ya çocuk.
Ne? Görüyor mu? Allah'ım ya, görüyor. Herkesin çocuğu tekme atar, benimki görüyor ya. Helal olsun, aslan oğlum benim.
Ondan mı bahsediyorum? Görüyor diyorum Fatih. Çocuk küçücük nasıl görsün karnımın içinden?
Ne bileyim canım, göbek deliğinden falan bakıyordur diye düşündüm.
Allah'ım ben delirdim. Bak beni hamilelik değil, beni bu adam yordu. Beni yoruldum.
Tamam, tamam sakin olun siz, sakin olun.
Ben sakinim de bunun biraz heyheyleri üstünde.
Allah ya. Duydum her şeyi de.
Ha, duyuyor bir de.
Evet duyuyorum tabii ki.
İyi kapatamadım, vakum yapmak lazım.
Ben gayet sakinim ayrıca. Ben gayet iyiyim. Anne olunca anlarsın.
Ben mi? Ben nasıl anne olacağım ya?
Harbiden sen ne zaman evleneceksin ya?
Ne zaman evleneceğim?
Abicim ne alaka? Herkes her konuyu buna bağlıyor ya. Sabahtan beri annem de darlıyor zaten. Beni bari siz rahat bırakın.
Yok ya Naciye teyze önemsemez öyle şeyleri.
Ya.
Evet evet. Evet evet burada burada. Veriyorum veriyorum dur. Dur seni istiyor seni istiyor.
Ne oldu? Kim istiyor?
Hoparlöre ver konuş hoparlöre.
Kim istiyor?
Hoparlöre ver konuş.
Hoparlör ne ya? Alo.
Alo merhaba, ne kadar kazanıyorsun?
Konuş.
Nasıl yani? Anket mi bu? Ne bu?
Konuş.
Ay, siz ne kadar kazanıyorsunuz?
Alo. Ne kadar kazanıyorsun, ne kadar?
Sa- sana ne kardeşim ne kadar?
Bana talip oldun kardeşim deme lan. İzdivaç, izdivaç. Kaç para alıyorsun maaşı he?
İzdivaç mı? Sa- sana ne lan ne kadar alıyorsam?
Sus, talip oldun bana diyorum kaç. Şş, bana bak, üstünde ne var? Arsa var mı üstünde he?
Ne var mı?
Ev var mı, arsa var mı?
Arsa mı?
He? Şş, kaç para kazanıyor söyle hadi izdivaç.
Sana ne ya kardeşim? Kapat telefonu ya. Bu nedir?
Ka kardeşim... E, e,
Anneciğim sen benim adıma izdivaça talip mi oluyorsun millete? Bak sinirimden gülüyorum artık.
Ama oğlum bak kız mavi gözlü falan tam çocuk yapmalık. Görsen sen de talip olursun.
Ya bu nasıl bir bahane ya? Kadını duymadın mı? Arsa seksüel çıktı. Üstünde ne var diyor. Toprak var mı? Tarla var mı? Var mı? Var mı diyor ya.
Ama ama öyle düşünme. Şehvetli yani.
Evet.
O yüzden.
Anne bırak Allah aşkına, ben vallahi kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim.
Ay senle de gerçekten şey yapmıyor. Kutay sen bir şey söyle Allah'ını seversen haksız mıyım?
Ya şimdi Naciye teyze izdivaçla falan olmaz o iş. Öyle programda olmaz ama annem de haklı oğlum ne?
Heh.
Bak ben bana, ben evlendim mutluyum kardeşim ya.
Anlat. Anlat.
Yani düşün yengenle böyle çocukla doğmak üzere her gün kavga ediyoruz. Evet çocuğun odası öyle olsun böyle olsun. Yok doktor öyle dedi böyle dedi. Bir de eline atsan her şey masraf. Bebek de doğacak, bebek bezi, maması hepsi masraf. Yani mahvolduk. Bir de lohusalık geliyor üstüne. Her gece ağlıyorum.
Tamam abi iyi misin?
<laughs> Bakar mısın yaptığı hareketlere? Bak beni de Allah'ım inşallah çocuğum bana benzer.
Zekasını benden alsın yeter.
Zekasını senden almış, sana bir şey kalmamış. Gerizekalı gibi dolaşıyorsun.
Ama
Ama ne vuracaksın?
gördün mü anne işte evlenince böyle oluyor. Ya beni bir sal zaten biliyorsun benim beş yıllık çok güzel bir ilişkim var. Gidiyor bir kere kavga etmedik.
Beş yıl mı?
Beş yıldır birliktesiniz ve kız evlenmek istemiyor mu?
Ne bileyim ya konuşmadık ki hiç.
Aa.
Bak oğlum, beş yıldır hiç evlilik konusu konuşulmuyorsa kız ya seni sevmiyordur ya da zaten evlidir.
Saçma sapan konuşma anne ya.
Yo ben bence çok doğru, çok... Ya kız tabii ki evlenmek istiyordur ama istemiyorsa da sıkıntılı bir şey vardır.
Oğlum beş yıl sevgili kalmak ne lan? Beş yıl.
Beş yıl.
Siz ne kadar kaldınız?
Dört yıl.
Dört, bir yılla mı kaçırdık?
Ha dört çok iyi, beş çok uzun.
Evet tabii. Beş fazla.
Beş tam şeydir.
Dört ideal.
Beş, beşte ya evlenirsin ya ayrılırsın. O beş öyle bir şey.
Evet. Evet.
Nasıl sevmiyor mu beni yani?
Sevmiyor bence.
Bence sen onu bir yokla bak. Yokla bir ağzını ağzını ara sen onu.
Evet.
Çağırayım o zaman buraya da.
Bence de.
Ha ben çağırdım.
Sen niye çağırdın anne?
Ya yemek tarifi vermiştim. Onu da yapmış getirecekmiş kız. Yeriz işte, fena mı?
Ya anne.
Annem.
Aha geldi bak geldi.
Geldi. Bak Esra, tamam tamam bak biz de
Senden korkulur anne.
Ağzı.
severiz Zeynep'in niyetini bir görelim, öğrenelim. Biraz şey yap,
Değil mi?
Ağzını ara bir karıştır ağzını.
ağzını ara.
Ağzını karıştırma ya.
Ay pardon.
Beş yıl çok. Beş yıl çok.
Beş yıl çok olmuş.
Beş çok mu? O
Beş,
Çok.
zaman şey dur çaktırmayın.
keşke dört. Tamam.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aşkım demedi.
Hoş geldin.
Aşkım demedi.
Duydun mu oğlum? Aşkım demedi.
Merhabalar, tarifinizi efendim birebir yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Çok uğraştım vallahi.
Ay canım benim, beğenirim, beğenirim. Çok kolay bir yemek söyledim zaten.
Yani.
Bamya dolması. Ne varsa ne var ki bunda?
Kız bamya küçücük bir şey nasıl doldurdun içini?
Aa çok kolay. Bamyanın kafasını kesmiyorsun, ince uçlu matkapla deliyorsun. Sonra kıymayı da inceltiyorsun, böyle içine sıva gibi yayıyorsun.
Aşkım sen bamyaya kat çıkmışsın. Dolma değil yani.
Öyle mi olmuş?
Duydun mu oğlum? Soğuk cevap veriyor.
Ee, Gamze, Gamze. Gel biz çay koydum, çay koyalım.
Evet.
Ay yok Gamze, sen kalkma, ben yardım ederim. Sen sonuçta insan taşıyorsun.
Otobüs şoförü müyüm ben ya? Allah Allah, taktılar bana kafayı. Bir şey söyleyeceğim.
Bana soğuk cevaplar verdi.
Soğuk değil mi? Sana, sana bayağı sıkıntılı bir şey söyleyeyim mi? Şöyle geleyim dur çocuklar. Çok arızalı bir durum var. Hiç aşkım falan demedi, duydun?
Aşkım demedi değil mi bana gelip?
Demedi.
Dedi mi acaba?
Hayır.
Falan gibi bir şey mi çıktı?
Demedi. Seni sevmiyor olabilir.
Duymadık mı?
Ben oğluma da gerekli bilgiyi verdim zaten.
Evet, evet.
Ne diyorsun ya?
Sana böyle tiksinir gibi bakıyor. Böyle sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kız senin gençliğini çaldı.
Duydun mu oğlum? Gençliğimi çalmış.
Ya abi tamam dur, duymuyor çocuk daha.
Delireceğim.
Kulağa çıkmadı fasulye kadar ya.
Evet.
Peki gençliğimi mi çaldı ya?
Evet.
Yazıklar olsun, ben saçımı süpürge ettim ulan ona.
Evet, sen saçını süpürge ettin, o hiçbir şey yapmıyor sana. Bilmiyorum artık.
Sen de ne iğrenç bir şey çıktın ya.
Evet ya, ben görümce gibi oldum ama bak yanlış anlaşılmasın.
O zaman gelsin konuşayım, hayırdır?
Ben senin arkandayım, sen arkasında mısın?
Ben de senin arkandayım.
Değil mi? Arkandanım ne? Ve sonuçta ben eğlenilecek değil, evlenecek adamım.
Sen evlenecek bir adamsın.
Çaylar, haydi çaylar.
Ben içmeyeceğim.
İç lan!
Tamam ya.
Ay, biz hemen içelim şimdi.
Al bakalım, al, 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 al.
Evet.
Nerede Zeynep, nerede?
Ay, yanlışlıkla çay doldururken kızın üstüne döktüm. Rahat bir şeyler verdim giysin diye.
Bu ne hal?
Annen zorla giydirdi.
Aa, hiç de zorlu olmadı. Ne fark var ki aramızda, aynısı. kırk iki kiloydum ben zaten.
Anne senin kırk iki kilo olman değil. Bir dakika, bir dakika ya. Ee, zorla giydirdi... Nasıl yani zorla giydirdi derken?
Yani ben giymek istemedim bunu tabii.
Giymek istemedin demek. Bak açılmaya başladı bir şeyler demek ki. Sen benimle eğleniyor musun ya?
Ne?
Ben senin için saçımı süpürge ettim.
Aa!
Ha, zorla giymek ne demek ya gelinliği? Bak insanlar senin beni sevmediğin... Evli misin lan sen?
Aa!
Evli misin söylemiyorsun?
Aa, hayır, hayır değilim. Ya ben seni çok seviyorum.
Bırak yalan konuşma. Seviyor musun gerçekten?
Seviyorum.
Madem seviyorsun evlen lan benimle.
Ne?
Ne? Çok basit. Benimle evlenir misin? Evet mi? Aha, ne oldu lan? Ben söyledim evli diyorsunuz bir de. Bu kız beni seviyor. Beş yıldır bir kere kavga etmedik. Bak teklif ettim, kabul ettim, al.
Duydun mu oğlum? Fatih amca sıçtı.
Mal mı dedin bana?
Mal demedim, bal dedim.
Bal dedin.
Bal dedim.
Sen iddiaya mı girdin bana evlenme teklif edeceksin de kabul edeceğim falan gibi?
Ay iddia buradan dönmez. Evet girdik ya biraz.
Doğru söylüyorsun.
Konuştuk yani.
Anladım. Sen beni bir daha ararsın değil mi?
Ararım.
Ben açar mıyım?
Açar mısın?
Açmam.
Aç.
Ama açmayacağım.
Hadi ya.
Seni bir daha asla açmayacağım, tamam mı? Terk ediyorum seni.
Aa, ay dur, dur. Ay, Allah'ım nereye gidiyor?
Bunu da yıkayıp geri getireyim, çok şey bir şey. Ayrıca ben elli altı kiloyum. Bu bana bol geliyor. kırk iki falan değilsin sen be.
Aa.
Kuru iftira.
Bence
Kuru iftira. Ben sizce kırk iki değil miydim?
Anne sen çocukken kırk iki kiloydun ya.
Ee, şey yapalım, biz e, gidelim eve.
İnsanlar işte niye rencide ediyorsun beni?
E, su bitmişti, sucu gelir şimdi bulamaz bizi evde.
Doğru doğru, hamile ya. Suyu her an gelebilir habersizce. Hadi hayatım gel.
Delireceğim ya, delireceğim.
Şöyle bir gir.
Gel.
Ama sen dikkat et. Tamam. Gel hayatım, yavaş hareket et, yavaş.
Ne saçma bir bahaneyle gittiler ya.
Peki anne mutlu musun ya? Bak gül gibi giden ilişkin vardı, o da gitti artık, o da yok. Mutlusundur inşallah.
Oğlum ya, kusura bakma ben böyle olsun istemedim ki. Ben senin güzel bir yuvan olsun, güzel bir ailen olsun istedim. Bak benim halimi görüyorsun. yirmi yıl önce babam bizi terk edip gitti. Ben sana hem anne oldum hem baba oldum. E şimdi de bir tane torunum olsun istiyorum. Ona hem babaanne olayım hem de dede.
Ya anne tatlı şeyler söylüyorsun ama bunun hepsinin zamanı var. Biraz zamana bırakalım. Zaten olacak.
Zamanımız yok oğlum.
Ya tövbe tövbe anne, Allah gecinden versin. Ne diyorsun ya?
Lan öyle değil. Sen evlen git de ben de sevdiğime varayım.
O ne demek lan?
Marangoz Necati'ye göynümü kaptırdım.
Boynunu kaptırdın. Marangoz Necati. Bak, lan ben de diyorum niye sürekli sandalyeler kırılıyor? Nerede lan Necati nerede? Nerede Necati?
Dükkandadır, hep dükkanda oluyor.
Ya bu ne tavırlar anne, çirkin çirkin. Nerede? Dükkanı nerede onun dükkanı?
Nereye gidiyor? Ne yapacaksın onlarla?
Bununla döveceğim. Bunu da ne yapacağımı görürsün.
Hayır, gel, gel buraya, gel.
Necati!
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.